Zamanı. Bugün 27 Mart. Dünya Tiyatro Günü. Tiyatro birçok insanın hayatında bir şeyi değiştirmiştir. Eminim değiştirmiştir. Eğer bir tiyatro izleyicisiyseniz. Ferhan Şensoy benim hayatımda çok şey değiştirdi. Bu mesleği yapmamla alakalı şeyler de değiştirdi. Hayata bakışımı, sorgulamamı. Büyük üstattı Ferhan Şensoy. Hala büyük üstad. Devam ediyor. Ölmüyor yazdıklarıyla, düşünceleriyle. Çok güzel söylemiş. Üstad demiş ki, birbirini öldüren karınca hiç görmedim. Hırsız karınca da yok. Şöyle bir sağa solu kesip taşıdığı kırıntıyla yolun kıyısına şarampole bir yerlere onları zulalayıp ya hocam gece gelir bunları burada tıkınırım diye düşüneni de görmedim. Gözlemlemedim. Nasıl kurabilmişler bu kadar soylu ve imrenilecek bir düzeni? Nasıl? Karıncalar bizden daha mı akıllı yani? Karıncalar. Daha gelişmiş bir uygarlık mı? İyice karıncalandı beynim diyor Ferhan Şensoy. Dedim ya, düşünmeye sebep, düşündürmeye sebep oluyor tiyatro. İnsanı insana, insanla, insanca anlatma sanatına tiyatro denir. Benden bu akşamlık bu kadar. Dünya Tiyatro Günü kutlu olsun. Hoşça kalın.